Arkadaşlar karşınıza çıkma ihtimali yüksek olan sorulardan biri yedi üzeri on dört artı bir ifadesinin eşiti nedir? Arkadaşlar bu soruda yapmamız gereken eksi biri karşıya atarsak artı bir olarak geçer. B kare artı B artı bir eşittir yedi üzeri sekiz. Aynı şekilde artı biri karşıya atalım. B eksi bir eşittir yedi üzeri altı. Karşılıklı çarparsak B eksi bir çarpı B kare artı B artı bir eşittir. Üslü ifadelerde tabanlar eşitse çarpım durumunda üstler toplanır. O zaman yedi üzeri sekiz artı altıdan yedi üzeri on dört olur arkadaşlar. B eksi bir çarpı B kare artı B artı birin açılımı arkadaşlar aslında bu B küp eksi birin küp açılımıdır. B küp eksi birin küp açılımı arkadaşlar B eksi bir çarpı B kare artı B artı birdir. O da eşittir yedi üzeri on dört. Eksi biri karşıya atarsak B küp eşittir yedi üzeri on dört artı bir gelir. Benden istenen yedi üzeri on dört artı bir, o da arkadaşlar B küpe eşittir. İş ifadesinin eşiti B küptür arkadaşlar.